Ad ve soyadınızı öğrenebilir miyim?
Büşra Temeltaş,
Büşra Hanım, nereden geliyorsunuz?
Düzce Akçakoca.
Birinci modül eğitimi almadan önceki yaşamınız ve eğitim sonrası yaşamınızdaki fark nedir?
Ee, eğitimi almadan önce önce kendi oğlum için ve kendim için e, bir arayıştaydım. E, tevafuk.
Peki bu arayış öfke miydi? Hani nasıl bir problem?
E, oğlum ergenlik üzerinde, üzerindeydi. Onun için bir yol bulmaya çalışıyordum. Kendi kendim için de açıkçası. E, daha sonra taşları öğrendim. Taşlarla beraber Belgin Hanım'ı araştırmaya, YouTube'dan seyretmeye, Instagram'dan takip etmeye başladım. Daha sonrasında kendime taş sipariş ettim. Şifalandıktan sonra da önce çocuklarım için, daha sonra sevdiklerim için neden olmasın dedim, eğitim almaya karar verdim.
Evet, peki birinci modül öğreti etkinliği ile e, her eve bir şifacı oluyoruz biliyorsunuz. Evinizin şifacısı olarak kendinizi ve yakınlarınızı davranışları nelerdir? Yani değişiklikler.
Öncelikle evimin içinde inanılmaz bir huzur, e, evlatlarımda sakinlik, birbirimizi daha iyi anlama, daha güzel ifade ede- edebilme. Bu benim için zaten öncelikti. Daha sonrasında sevdiklerime, arkadaşlarıma, kardeşlerime, akrabalarıma e, dokundukça aradaki farkı önce ben, ondan sonra sevdiklerim deneyimledi. Sonra da tekrar ikinci modüle gelmeye karar verdim.
Peki şifalı taşları kullandınız.
Evet.
Ee, hangi rahatsızlıklar için kullandınız? Fark nedir?
Önce biz taş analizlerimizi yaptırdık. Ben kendim bilinçsizce bilmediğim bir taşı kullanmak istemedim. Taş analizlerimi yaptırdıktan sonra şifalanmak adına kendi çıkan sonuçlarıma göre taşlarımı sipariş ettim. Çocuğumda dikkat dağınıklığı vardı. O bayağı bir toparladı. Odaklanması gelişti. Eşimle ben kullanmaya başladıktan sonra biz de şifalandık Allah'a şükür. O şekilde devam ediyoruz.
Şu an ikinci modül etkinliğindesiniz. Ee, neler hissettiniz?
Eğitim almaya başladığımdan beri, beri e, üzerimde çok büyük bir sorumluluk hissediyorum. Daha çok öğrenmek istiyorum. Doğruyu öğrenip etrafıma daha yararlı olmaya niyet ettim ve bu şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Belgin Hocam da çok teşekkür ediyorum. Çok iyi bir eğitim alıyoruz. Hiçbir soru cevapsız kalmıyor. Kafamızdaki hiçbir şeyin e, karşılıksız değil. Yani her sorduğumuzun cevabını düzgün bir şekilde alıp biz de e, aktarmamız gereken kişilere o şekilde doğrusunu öğrenip aktarabiliyoruz.
Zihin okuma sistemi ile problemleri çok kısa çözdüğümüzü gördük. Ee, neler yaşadınız?
O da çok farklı bir deneyim. Dün öğrendik. Dün akşam birinci modül eğitimden itibaren kendimizi önce kontrol edebilmeyi, önce kendimizi şifalandırmayı zaten öğrendik. Beyinle konuşma, sorunu tamamen kökten çözebilme aslında. Hocanın da dediği gibi kişilerin açıklayamadığı, dile getirip söyleyemediği ama beyinde olan o sıkıntıları konuşup çözümleme, insanları rahatlatma, buna vesile olma çok güzel bir deneyimdi.
Problemleri olan kişiler, eşiniz, çocuklarınız vesaire beyni ile konuşup problemleri çözerek E, neler, ne, nasıl bir duygu hissettiniz? Neler gördünüz o anda?
Ee, önce çocuğuma çalıştım. Daha gerilmeden, onu daha iyi anlayarak, korkusunu daha iyi hissederek nasıl yardımcı olabildiğimi kendime sordum aslında. O bağlamda kendisine yardım edebilmek beni de çok iyi hissettirdi. Çalıştıktan sonra oğlumda da o hissi yaşadım.
Peki Anne Rahmi çalışması size neler hissettirdi?
O da çok değişik bir deneyimdi. O andan itibaren yaşadığımız travmaların ne kadar zor olduğunu, aslında olayın orada başladığını hissettim. Onları çözümlemenin e, nasıl olduğunu, yardımcı olmanın nasıl olduğunu anladım. İnşallah deneyimleyeceğim.
Peki Belgin Dal şimdiye kadar size neler kattı, neler hissettirdi, yaşamınızda neler değişti?
Belgin Hocam benim hayatıma sihirli bir değnekle dokundu. Öyle diyeyim. Ben kendimi dinlemeyi öğrendim. Ben önce kendimdeki hataları öğrendim. Kendimde nelerin düzeltilmesi gerektiğini öğrendim. Ee, Ben bu yola çıkarken dua ettim. Ee, Dedim ki Rabbim, eğer bu yol benim için hayırlısıysa önümü aç. Ben önce çocuklarıma, evime, eşime, kendime, sonra sevdiklerime, beni sevenlere ve danışmak isteyenlere yardımcı olmak istiyorum dedim. Rabbim önümü açtı. İnşallah hayırlısıyla devam etmeyi düşünüyorum.
Sizin gözlerinizin içindeki o ışıltıyı, pırıltıyı görmek.
Burada aslında bilinçaltını da devreye sokuyoruz.
Güzelleşiyor o taş. <laughs> Grilik oldu içinde.
Evet.
Bir dakika, bu taşın orijinali ne?
Çünkü...
Şu elimi görüyorsunuz değil mi?
evet.
Sabit tutuyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sen benim taşımsın.
Sen benim taşımsın.
Ben mucizelere inanıyorum ve ben bu mucizelerin kendi hayatıma
Evet derler sürekli.
İstemese de gene de evet diye.
Aynen.